Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ın ikinci bölümüyle sizlerleyim. Yine kuzenimle oynuyorum. Bir kuzenim daha gelmişti ama eve gitti arkadaşlar. Yoksa onunla da o da oynayacaktı. Bayağı oynadık. Başka bir dünya oluşturduk. Bakın gördüğünüz gibi zırhım var böyle. Kuzenim de zırhı var. Öyle bir madenler bulduk. Evimizin yakınlarında mağaralar, madenler vardı. Hiç kazmamıza falan gerek yoktu. Bildiğin önümüzdeydi yani. Bir demir falan şeyler kazdık. Şimdi benim karnım aç. Et yemem lazım. Ha külçeler.
A, taşın var mı? Ha taş varsa soba yap, soba yap.
Ha şunu pişireceğim. Bir demirler sonra pişirir. Şunu.
Soba yap, soba. Tamam soba yap.
Soba var oğlum.
Ha tamam. Tamam. Ben de koyayım et zaten. Ha, tamam al sen.
Tamam külçeler var da ben de onları sonra pişir. Şu karnımızı doyuralım.
Pişsin karnımızı doyuralım.
Evet kamerayı açtım arkadaşlar bölümde.
Al, ben bir tane aldım tabii.
Hmm.
Pişmiş. Çok doyuruyor ya. Ama fazladan yeme abi.
Hmm, tamam.
Oha çok az doyurdu. Al bir tane daha.
Ya hayır pişir, pişirip öyle ya.
Ha, tamam.
O zaman çok fazla doyurur.
Zaten pişirip daha yiyorum. Niye daha az geliyor? Bak doyurmadı ya.
Örümceği öldüreceğim.
Yine doyurmadı. Neyse tamam yeter yeter.
Aha, örümceği öldürdüm arkadaş.
Yün lazım oğlum, ok falan yaparız.
He tamam evet.
Aslında bende vardır ha. Şey.
Ok yapabiliriz.
Ben yapabilirim şu an ha.
Yay.
Yay.
Hmm. Tavuk aldım.
Bende şey var. Yani dört tane tüy ve dört tane örümcek ağı var.
Şimdi karnımı doyurmam lazım.
Ben şu olta yapayım.
Ha, iki tane yedim.
Ha, ok mu yapayım olta mı?
Ok yap. Olta şimdi deniz mi var ha? Bir tane daha şey aldım.
Yaptım. Olta yaptım ben.
Karnımı doyuracağım şimdi.
Ben olta yaptım. Sende yün var mı yün?
Ha, oğlum attım lan.
Yün var mı sende?
Yün var bende.
Versene.
Yatak yapmayı düşünüyoruz galiba. Yünü atıyorum al.
Ha.
Attım al.
Hayır bunu demedim. Örümcek ağı.
Ya yün, yün bu işte.
Dört tane yünüm al.
Ha şimdi yatak yapabilirsin.
Ha bir tane yatak yapar ama bir tane.
Çubuk odunda var mı?
Hani?
Burayı.
Ha odunum yok ki doğru çıkma.
Ha doğru.
Odun versene.
Tamam vereyim. Bu ta toprakmış ya. Neyse, aa var var bende. Şunu, şundan vereceğim. Huş ağacı. Huş ağacından oduna. Tut. Atıyorum. Kafana gelmesin. Aşkın zehir olsa bile.
Heh yaptım.
Şimdi arkadaşlar bunu buraya demiri yine koyuyoruz. Ama kömür lan, kömür bitiyor ya.
Aa yapabiliyorum. Bir iki tane.
Ha iyi tamam. Onu koy oraya.
Ha bir taneymiş pardon. Onu sadece mavi renge çevirebiliyormuş.
Onu koy.
Bir tane var.
Hmm.
Bu mavi yatak benim, ben kendi kendime çevirdim.
Tamam. Tamam ben uyumadan sen uyuyamazsın. <laughs> Öyle bir şey var. Benim de uyumam lazım.
Kaç tane yünüm var? Benim bir tane şu an.
Tamam daha iki üç tane daha bulmam lazım.
Ha.
Oyun oynuyoruz ama.
Gelin mantılarınızı yiyin, hadi karnınız acıktı.
Arkadaşlar devam ediyoruz kaldığımız yerden. Tuncay balık tutmaya gitti. Ben de evdeyim. Kendime balta yaptım. Bir sürü demir külçemiz vardı. Hepsi pişmiş. dört tane pişmemiş sadece. Kendime balta falan yaptım. Zırhım zaten fulldü. Kazma yaptım. Kılıcım vardı zaten. Bakın şimdi Bunlar şey, baltayı da kuşanayım. Odun kesmeye gideceğim.
<gasps> Çubuk çıktı. Sopa çıktı.
Hmm. Arkadaşlar kuzenim yani Steve şey yapıyor. Balık tutuyor. Başka şeyler de çıkıyormuş.
Rahmi öldürsene o koyunu. Aslında gerek yok aslında.
Var.
Oğlum o, bende iki tane var, onda orada bir tane oldu.
Hmm. Ben sana atarım o yünü.
Gel ben. Ben yedi tane balık tutmuşum. Sekiz tane pardon.
yedi tane var.
Sekiz tane.
Vay vay.
Oğlum bir tane daha şey yapacağım ben ya. Soba yapacağım.
Şimdi sana demir vereyim mi?
Bana taş ver. Bana taş ver.
Taş mı?
Taş ver.
Ha, fırın yapacaksın o yüzden. Tamam.
İki tane oğlum gerekli. Git bir tane daha koyun bul da iki tane yünüm var benim.
Sana yirmi iki tane
Taş. Benim okum var ha. Çalışıyor.
bana atma. Zaten işlemez ki bana. İşler işler.
İşler ki oğlum. Nasıl iş?
Şey açık ya ayarlardan.
Oğlum niye atayım sana?
Açık. Şimdi gideceğim. Ağaç keseceğim. Ağaç lazım oluyor. Aha et. Hayvan buldum. Bunu öldürürüm ben.
Aa şundan yapabiliyorum.
Ne?
Yapayım mı?
Arlabet mi? Ya.
<gasps> Bundan yapabiliyorum.
Onu yapabilirsin. At çıkarsa evcilleştiririz onun sayesinde.
Ama şey lazım. Eğer. Eğer nasıl yapılıyor? Aha burada eğerim. Yok hangisi lan? Oğlum eğer nerede? Dur şuraya eğer yazalım. Eğer değil mi onun ismi?
Evet eğer.
Eğer.
Bu oyunda hiç bahçe yapmadık, yapabiliriz.
Çıkmadı. Çıkmadı oğlum.
Belki bu sürümde farklı olabilir.
Oğlum var. E, at, at varsa o da var.
Hmm. Arkadaşlar gördüğünüz gibi demir balta hemen ağaçları kesebiliyor. Bize çok odun gerekiyor. O yüzden odun kesiyorum şu an.
Abi nasıl olmaz ya?
Birazdan bir daha madene gidebiliriz de gerek yok şu an. Zaten zırhım full var. A elmas zırh yapmamız lazım. Nether'a falan gidelim.
Yok kanka.
O zaman eğer odur.
Hangisi eğer?
Az önce şey yaptım var ya.
Oğlum o zaten yaptım ki.
O eğerle birlikte. Aynen o eğer sayılır.
Ama sadece iki sadece bir tane değil iki tane.
Ya bu sürümde farklı olabilir diyorum ya. O da hem eğer hem binek şeyi. İkisi de olmalı. Şimdi ağaç kesiyorum arkadaşlar. Neden yapıyorsun diyorsunuz? Çünkü biz çok silah yaptığımız için.
Sen piş kanka. Senin de neydi piş? Ha, senin de balık piş.
Birazdan gece olacak ve tehlike. Aslında biz çok daha çok tehlikeli olduk bu oyunda. Çünkü güçlüyüz ya o yüzden. Heh. Zırhımız var. Balta var. Kılıç var.
Şunu.
Çok güçlüyüz yani. Bunu demek istiyorum sizlere. Ya oğlum çıkamıyorum.
Şunu koydum pişirme. Başka bir şeyim yok.
Birazdan arkadaşlar zombiler bize saldırır.
Olsun ya. Bir tane daha yün bul beyaz. Yapıyoruz.
Etrafa bakacağım şimdi.
Ben de bakıyorum.
Bakıyorum. Aha at var lan, gel buraya gel.
Oğlum ilk kez mi geliyor?
Hayır oğlum, evcilleştirici.
Oğlum nasıl evcilleştireceğiz? Eğer olmadan hayat olmaz.
Ya o da eğer sayılır işte daha. Aldım.
Ana.
Burada var. Bana versen. Aha.
Anam.
Koyun buldum.
Ana bir tane girdiğimiz mağaraya düştü.
Bir tane daha yün buldum.
Yün mü? Hangi renk?
Beyaz.
Tamam getir. Yatak yapıyoruz. Aa inek.
Ya şu eğeri bana verirsin.
Aa evimizin yanında da koyun var. Dur şu ineğe okla vuracağım.
Aha burada şeyler var.
Şok.
Şu domuzu öldüreyim.
Kaçma ya. Uş vurdum.
Neyse şimdi eve gitsem daha iyi.
<gasps> Creeper evimiz patlayacak.
Onu bu, bur buraya çek, buraya çek onu.
Oraya çekiyorum zaten. Koşamıyorum ya o yüzden neredeyse ölüyordum.
E, çakmak olsa.
Gel lan dur dur bekle.
Geri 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 geri. Bir daha vur, bir daha geri. Ha yok iyi.
Tamam.
Güzel, daha iyi oldu. Bir tane daha var.
Gel hadi.
Dikkat et. Onu ben çekmeye çalışıyorum herhalde.
Tamam.
Onu patlatırsa iyi hiç şeyler olmaz.
Ay oradaymış. Gel.
Onu çekmemiz lazım.
Gel yavrum gel. Dur ben çekiyorum.
Uzağa çek.
Ben çekiyorum. Ben tamam ben çektim. Şimdi halledeceğim.
Vur ona. Heh.
Tamamdır.
Çok iyi. Eve eve çabuk.
Arkada koyun var. Ama sen aldın değil mi?
Meşale koyalım ya. Bu ne karanlık.
Oğlum sana koy diyorum ya. Versene bana yünü. Yünü ver. Yatak yapayım. Sana da mavi yapayım mı yatak?
Bir dakika. Mavi mi? Fark etmez benim için.
Pembe böyle.
Şimdi renk yap.
Tamam sana da mavi yapıyorum.
Bak attım oraya. Bir gün daha.
Tamam.
Arkadaşlar şimdi yatak yapıyoruz. Bir tane yatak zaten var.
Aa bir dakika bir dakika.
İkinci yatağı.
Tamam. Alayım.
Neyi?
Bekle.
Hmm. İkinci yatağı yap da uyuyalım lan.
Şimdi yapıyorum. Yaptım şimdi mavi renk yaptım yatağımı. Al. Hani biz şey aldık ya.
Evet, iki yatağımız var.
Şu mavilerden. Bak, şu mavi onu da yaptım.
Ha. Ha. Artık uyuyabiliriz.
Hadi uyu.
Zombilerden kurtulabiliriz.
Hadi uyuyalım.
Kurtulabiliriz zombilerden. Ne?
Tamam. Hadi devam.
Evet. Ben şuraları düzelteceğim arkadaşlar. Ama bana kürek lazım. Kürek var.
Kanka şeye gidecek miyiz? Bir yere gidelim oğlum, bir şey yapalım.
Gideceğiz.
Yavaş yavaş altın yapsana oğlum.
Madene...
Altın şey yapalım ki. Ne, şeyi kazalım.
Hayır, altın güçlü.
Lavla beyaz şey oluyor ya. Ama pe- su. Her şeye dönüşüyor.
Elmas zırhı yapalım.
Oğlum portal yapalım ki orada şey, o portalla gidelim işte.
Ya işte portal yapmak için elmas zırhı yapalım ilk önce.
Netherite'a. Netherite.
Yoksa çok tehlikeli orası.
Nasıl yapalım? Tamam o zaman madene gitmek lazım.
Yani elmas zırh yapmadan oraya gitmenizi önermiyorum. Çünkü orada çok lav var, varlık, çok güçlü varlıklar var.
Aynen.
Yenmek çok zor onları.
Dur ben odun koyayım. Bende odun varmış.
Demir zırhınız bile olsa çok fena vuruyorlar. Çok fazlalar.
Bende odun var.
Şuraları dolduralım aynen. Heh, şimdi tam bir ev oldu.
Doldur.
Ha yok, şuralarda boş. Şuralarda. Buraları kırıp üstlerine.
Şu crafting table'ın falan altı gerekmez.
Aynen oralara yapmamıza gerek yok. Buralar arkadaşlar güzel olsun diye tam doldur oraları ben.
Sen doldursan bitti benim odunum. Onu ben kırıyorum. Tamam.
Tamam, şimdi ev daha güzel oldu bence.
Evet.
Yatağımız var, şey fırınımız var. Şu eğeri bana versene.
Ha balıklar da pişmiştir. Ha?
Eğeri bana at.
Al. Ama olmayacak ya. Sadece üstüne giyecek.
Deneyeceğim lan.
Sadece üstüne giyecek ama farklı başka bir şey olmayacak.
Deneyeceğim oğlum.
İskelet var lan orada, bu saatte ne işi var onun? Nasıl ekliyorduk? İlk önce evcilleştirmemiz lazım ama bir şeyler ne yiyordu bunlar? Ne yiyordu? Ne vuruyor lan? Oğlum senin şeyin var.
Hayır oku ok gitti.
Ne oku ha? Şunu belki yer arkadaşlar.
Gitti.
O zaman bulur.
Okum gitti lan. <gasps> Bu da gitti.
Yay mı? Hmm.
Oğlum yanlışlıkla yolladı.
Belki bunu yer arkadaşlar at. Şeker kamışı yiyor mu?
Üç tane pişmiş balık. Acıktın mı sen?
Ben mi?
Hı hı. Ben çok açım.
Yok. Köpek olsa evcilleştirirdik arkadaşlar. At et yiyor.
Ha, bende bir sürü kemik var ha.
Yulaf yer.
Bende bir sürü kemik var bu arada.
Ha, ben de bir tane koyun buldum.
Ha, gerek yok. Ben onu sabahtan beri orada görüyorum. Dört tane kemiğim varmış.
Et işte. Şimdi arkadaşlar madene ineceğiz.
Hadi inelim. Her şey tamam mı bak?
Hadi.
Odun lazım aslında.
Aynen zırhımız tamam. Ben de balta, kazma.
Aa, bana taş kazma yapsana.
Taş kazma mı? Ya demir ne? Hem taş hem demir olsun.
Oğlum demir biterse hani ne yapacağım?
Hem taş hem demir olmalı.
Tamam tamam. Oğlum bu çiçeği buraya koyayım çantayı.
Ben de kendime taş yapacağım yedekte dursun diye.
Süs olsun diye. Çanta bu şey çiçek süsü olsun diye.
Ha, ben taş yapamıyorum.
Hadi çık. Dışarı çık lan.
altı tane demir kazma yapabiliyorum ha.
Mağara buldum. Yapsana vallahi iki tane yap en azından. Oğlum yedekte dursun. Şimdi biterse yine eve gelme.
Yani zaten her türlü yine şey yapıyorum.
Nerede?
Kaç tane yapayım?
Dur. Ben e, yap bir, bir üç tane yap.
üç tane mi?
Aa pusula yapayım mı pusula?
Pusulaya gerek yok. Boş ver.
Pusula gerek var.
Bir tane yaptım sana.
Dur bu bir, bizim şeyimizi gösteriyor. Bir yeri gösteriyor.
Ya sen gitme, kaybolursun ha.
Kaybolma bu köy gibi bir şey gösteriyor cidden.
E, köy sanmıyorum yani zor.
Oğlum bir yeri gösteriyor bu şu an.
Kuzeyi falan gösterir. Kuzeyi, doğuyu.
Oğlum ne alaka?
Pusula kuzeyi gösteriyor. Kuzey, güneyi.
Bildiğin gibi değil.
O tarz şeyleri.
Bu beni bir yere götürüyor. Dur dur. Kesin ben bir şey bulacağım bundan. Sen mağaraya git. Bak yanıma gel. Orada bir tane mağara var.
Tamam sen o zaman beni kaybetme ama. Bir tane demir kazma yapmışsın.
Ben bir şey bulacağım gibi. Bana şu an dümdüz git diyor pusula. Ben diyor burada. Abi ya nasıl düştüm ya?
Ya ulan ya kaybolursun ha.
Ben kaybolmam.
Ne olmasın da dikkat et.
Tamam.
Uyuma pusulaya. Ben daha önce, uyu daha önce uyumuştum ona ama neyse.
Uyuyacağım ki. Ne oldu? <laughs>
<laughs> Arkadaşlar pusulaya uyumayın. Bazen köye falan götürüyor da yaratıcı modda. Köye gitmiyor, uçarak herhalde öyle hatırlıyorum. Şimdi burada bir sürü kömür var. Bize kömür gerekiyor. O yüzden kömür alacağım. Demir kazmam var.
Belki köye götürür ne bileyim. Şu an beni bir yere götürüyor bu. Bilmiyorum ben onu.
Ha, köye, ha, köye götürüyor ha.
<laughs> Tamam köye çıkarsa gelirsin.
Tamam lan. Görürüm lan. Şimdi arkadaşlar burada bir sürü kömür var. Hepsini kazıyorum. Gerekiyor.
Çünkü demir falan fazla bulursak onları pişirmek için kömür gerekir.
Oğlum kesin bana bu köyü gösteriyor ya. Harbi. Harbi köyü gösteriyor.
Oğlum inventory şey doldu lan benim lan. Gereksiz şeyleri atacağım. Ne atayım? Bunu. Bunu. Bunun yerine kömür alayım.
Vallahi ben çok uzaktayım şu an.
Sandık mı yapsak gereksiz şeyleri koyarız.
Bana bataklığı gösteriyor. Cadının evini göstermesin. Bana bak.
Ha o zaman görsün. Ha. Evet aşağı doğru iniyorum.
Bataklıkta cadının evi olur.
Buradan devam. Buradan yok, buradan fazla devamı yok. O zaman şöyle. Sinek konuyor ya. Şuradan gideceğiz. Arkadaşlar öyle bir maden açtık ki biz.
Ha ne oldu? Ne oldu? Ağlama. Ne oldu?
Köye mi?
Köyü buldum. Ne oldu?
Harbi mi? <laughs> Arkadaşlar.
Adam ol. Ne oldu? Bu ne?
Arkadaşım köy buldu. Ama bu tarafa git demiyor mu sola doğru?
Bak bana bu tarafa git diyor bak.
Ha köy buluyormuş.
Bak.
Arkadaşlar pusula köy buluyormuş. Bak bunu öğrendim ya.
Ya ben bu kadar takip et dedim beni ya.
Gelirim oğlum ne olacak?
Aa gelebilir misin? Sen de pusula yap. Aa, yapamazsın ki. Senin bir şey yok. Gelebilir misin kanka? Çık o mağaradan. Dur ben geleyim senin yanına doğru. Şu an bana evi gösteriyor galiba bu. Evet. Bu şimdi bana evi gösteriyor. Ne oldu lan?
Ne bileyim oğlum ben.
Ben sana dedim o kadar. Bataklığın içinden doğru gel. Dur ben köyün yolu nasıl? Dur geliyorum, yaklaşıyorum sana.
Sen kesin böyle gittin. Aha.
Oğlum dur dur yanlış tarafa gitme ya.
Evet.
Çok uğraştım ben.
Ya yanlış tarafa gitmiyorum.
Şu an bataklıktayım ben.
Etrafa bakıyorum seni görürsem.
Şu eve doğru geliyorum. Bataklık görürsen direkt git.
Arkadaşlar köy bulmuşuz. Yani arkadaşım bulmuş. Eğer gerçekten ikimiz oraya gidebilirsek orada yaşayacağız. Orada kalacağız.
Harbi oğlum ya, bu ev eskidi artık. Evde eşyamı söktüm. Ay yatak var. Neyse köyde var zaten oğlum yatak. Değil mi?
Yine de alalım eşyalarımızı.
Tamam. Ama başka hiçbir şey yok ki zaten.
Alacağız.
Tekrar ev, tekrar köyü bulmaya çalışacağım. Çünkü yanına geliyorum. Pusula var ya, sıkıntı etme.
Arkadaşlar gerçekten bu çok işe yarıyor.
Ben dedim sana abi.
Aha, bir tane daha koyun.
Pes etme için oğlum. Geliyorum.
Ben biraz acıkmışım ha.
Ben de sanmadım cidden, bak doğru söylüyorum. Ben dedim kesin çıkarmaz dedim. Bir yere çıkarmaz sanmam dedim ama bak.
Şunları alacağım.
Bak bal kabağı buldum lan. Lazım olur mu? Kırayım mı?
Ha, sen balıkları koymuşsun fırına.
Ha evet. Pişmiyor ama.
Ya ben gereksiz şeyler var ya.
Rahmi neredesin?
Atayım şunları.
Rahmi.
Ben mi?
Dışarı çık oğlum, göremiyorum seni.
Şey yap, zaten dışarıdayım o.
Evi buldum galiba. Bakayım. Galiba ama.
Tahta.
Buldum ha, buldum buldum. Kesin.
Gerçekten gördün mü?
Bu galiba. Bilmiyorum, emin olamadım.
Beni arıyor şu an ama
Keşke sana ruby şey aman yani ne şeyi kızıltaş verseydim ya. Kendim yapardım.
Neredesin?
Şu an çok yavaş yürüyorum çünkü. Ha, biraz daha et yiyeyim.
Sesime gel.
Bekle. Şu etleri yiyeyim ki hızlı yürüyeyim.
Sesime gel. Ben de acıktım. Aa, pişmiş et var bende. Tamam. Güzel. Şunu yiyebilirim.
Ha şu an senin evini buraya gösteriyor benim. Ha evimi gösteriyor şimdi benim. Aha buldum kesin.
Ha.
Şuraya hatırladım ben. Bak şimdi de benim evimi gösteriyor.
Beni bulduğunu söylüyor. Gerçekten. Arkadaşlar inşallah birbirimizi kaybetmeyiz.
Valla iyice karıştı.
Böyle bir şey istemiyorum.
İyice karıştı. Bana köyün yolunu gösteriyor ya.
Neredesin?
Oha. Ben abarttım iyice lan, böyle bir şey yoktu.
Ne?
Böyle bir şey yoktu değil mi?
Ya nasıl bir yere gittiysen o pusulaya uyup.
Oğlum ama köy çıkardı bana.
Ya köy çıktı da nerede ki o?
Ama kesin buradan gideceğim. Oğlum ben karlı yere geldim.
Ben şimdi Tuncay'ı aramaya çıkıyorum.
Oğlum keşke sende de pusula olsaydı ya. Abi ya.
Böyle mi gittin acaba? Düz.
Ha bak versene bana. Dur ben biliyorum, hatırlıyorum kanka.
Ya sen söyle bir ya. Sen söyle, şu an ben video çekiyorum.
Hayır oğlum ben bilmiyorum. Oğlum hadi ver ver. Göstereyim kanka ben şey yap. Oğlum sen kendin buldun.
Arkadaşlar ben de o köyü buldum bir şekilde. Yani kuzenim aldı böyle baktı. Ben o bir şekilde buldu.
Neyse ben de pusulayla geliyorum köye.
İşte tam gel. Aa, inek.
Ama akşam oluyor, hızlı gitmem lazım ya.
İnek. Köylüleri koruyacağız arkadaşlar zombilerden.
Ya ben öldüreceğim. Aa.
Köylüleri öldürmeyeceğiz.
<laughs> Şaka yapıyorum. İnşallah bu pusula beni doğru götürür.
Aha, gece oluyor lan. Gece oluyor.
Ben de geliyorum kanka.
At evcilleştirmek istiyorum da gerekli şey yok işte. Elma ya da yulaf olsa yer.
Kanka diyorum işte. Dur geliyorum.
Bir de saman da yer ha. Saman olsa. Aa, mağara var lan burada. Bunu işaretli.
Oğlum boş ver, köye git. Dur dur gitme ya da mağaraya bul.
Ya sonra madene. İlk önce köye gidelim, sonra mağaraya gideriz. İlk önce ev sahiplenelim. Şu büyük kale gibi evi alalım.
Bataklığı gördün mü hiç?
Ne batak.
Oğlum bataklığın içine gidince şey köy buluyor.
Şu evi sahiplenelim bak. Şunu. En, en güzeli bu.
Dur kanka. Oğlum ben bulamıyorum. Bekle pusulaya bakmaya çalışıyorum. Oğlum keşke sana uyup da gelmeseydim ya.
Ama gece dikkat et gece. <laughs>
Ha, dikkat et. Ben seni o kadar aramaya çalışıyorum. Sen orada evi ev seçiyorsun.
Ya gelirsin diye pusula var ya.
Nasıl geleyim? Pusula bilmiyorum. Rastgele bir yeri mi gösteriyor?
Pusulayı al eline, pusulayı.
Tamam biliyorum. Oğlum ne gerek var? Zaten gösteriyor. Buradan bakarak gidiyorum. Düz gitmem lazım şöyle. Zaten buldum galiba.
Bul bul. Arkadaşlar bu evi seçtim. Bu evde kalırız diye düşünüyorum.
Beraber oturacağız.
Aynen. Şimdi eşyalarımızı buraya koyalım ama evin odunlarını falan almadım. Evi yıkmadım yani. Öyle duruyor. Sandık yapmak istiyorum. Crafting table var mı? Yok. Yapayım. Crafting table yapacağım.
Ben ormanların içinden geçiyorum. Aha hatırladım, bal kabağı. Tamam tamam. Net buldum.
Abi vurmayın be. Oha ya istila. Rahmi canım çok az.
Dikkat et. Canın az değil, fazla, fazla canım.
İnşallah doğru gidiyorumdur. Ya örümcek geliyor şu an. İskelet de orada.
Işıldar aşk afile.
Aa zombi de orada. Aha iki tane zombi artı iskelet artı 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 bulamıyorum artı.
Neredesin lan? Kuzenimi kurtarmaya gidiyorum bulursam.
Rahmi kayboldum ben iyice.
Aha gece creeper'lar.
Rahmi ben iyice kayboldum. Rahmi hakkını helal et. İyice kayboldum. İskeletler var ya. Abi beni buraya götürüyor.
Ya, e, eve geri dönsene, eve geri dönsene, ben oradan hatırlıyorum.
Acaba yanlış, acaba bu taraftan. Ay o nasıl döneyim ya?
Yani geldin gibi geri git işte.
Balkabaklar sizi kullanmak zorunda.
Geri dön bence. Yanlış yanlış tarafa gidiyorsan sıkıntı olur.
Ha doğru, o da olabilir.
Evin oraya git, oradan hatırlıyoruz yönünü zaten değil mi? Oradan bulabilirsin.
Oğlum nasıl gideyim? Evi bulamıyorum.
E, ge- geri git işte.
Hiçbir şey bulamıyorum. Rahmi sen bataklığı biliyorsun. Bataklığa gel. Abi ya böyle şey mi olur ya?
Ya burası değil arkadaş. Buradan çıkılıyor.
Kesin buraya. Ay ölüyorum. İki buçuk canım kaldı.
Ah.
Okçuların tam yanında geçiyorum.
Ulan benim de acıktım ben de.
En kutu en kutu.
Arkadaşlar kuzenim hala şimdi beni kaybetti. Beni şey yapayım der, beni yol göstereyim derken.
Oh kapattım kendimi. Bir yere saklattım kendimi. Ama ben burada öldüm ki açım. Hiçbir şeyim yok.
Yani ölsen de evin orada da olsan ne kadar fazla malzeme var. Ya çok malzeme yok zaten ha.
Abi iyi ya, hayır.
Harbi.
Pusula gidiyor. E nasıl yapacağım?
Ya pusula
Nasıl bulacağım ki?
şey evin orada doğacaksın, orada buluruz zaten. Ben evin oradan bulduk ya. Köyü. Ben evin oradaydım, oradan buldum.
Evini orada bulmak.
Evin oradaydım ben işte.
Hayır.
Evin oradaydım, oradan bulduk. Biraz gittim, sen buldun.
Kendime bir şey yapamaz mıyım ya? Aa mantar çorbası diyecektim de.
Evin yakınında köy zaten, evin yakınında arkadaş.
Mantar çorbası yapsam. Aa tüh lan.
Fırın yapmam lazım.
Havai fişek yıldız diyor. Aa havai fişek yollasam sen alırsın.
Vay fişek mi?
Havai fişek yapıp sen beni görürsün. Eve gelirsin.
Şimdi bu balıklar pişmiş mi?
Üstümü kazdım. Ben bir anda çıksam mı?
Kömürüm de var ha. Şimdi ziyafet yapacağım.
Rami. Ziyafet yap burada, ben de şey yapayım.
<laughs> Oğlum bir sula uydun yine pusula, bak nereye götürdü seni bak. O denk geldi, pusulayla alakası yok onun bu arada.
Şuraya iki dakika balkabağı tohumları ekeyim, büyüsün yiyeyim.
Denk geldi yani.
Vallahi kendime güveniyorum, çıkıyorum. Ben burada ne yapacağım ki?
Ya evin orada doğu bulursun.
Yemek bulmadıktan sonra ben zaten öleceğim.
Yani evin orada doğursan benim köyü bulabilirsin.
Dur dur ben alttan yüzerek gideceğim.
Şimdi arkadaşlar benim de acıktım ben de.
Yüzeceğim. Ulan birisi arkamdan bir ok vursa. Ama ben burada hiç bilmiyorum ki. Ben geldiğimde köye böyle hiç yok ki. Yüz bakalım çocuğum. Abi yüzülmüyor lan.
Bunları atacağım ya. Çok gereksiz eşya var ya.
Kesin bura. Ha tamam. Rahmi geri dönüyorum. Galiba bu, bu taraf. Kendime bir mantar bulsam var ya. Aha mantar. Öldüm. Hem de denizde.
Hmm.
Rahmi evdeyim. Rahmi hadi. Hadi bakalım. Evet Rahmi buldun mu sen? Evet.
Ama şu an uyumanla ben de uyuyamam değil mi? Şimdi ev nerede? Ev nerede ev?
Nerede? Ev burada. Ha.
Şu tarafa bak.
Hani?
Ama tabii gece gece zor olur.
İşte.
Ya
Evin yanında değildir Rahmi.
ya bak öyle işte. İleride olabilir. Bir etrafa bak. Ya evin yakınında buldum, öyle hatırlıyorum ya.
Hayır ya. Ben eski yolumdan gideceğim. Bakalım hatırlayabildiğim kadar gideceğim.
Ben de evin oraya gitmeye mi çalışsam acaba? Nedir?
Ama eşyalarım gitti. İnşallah demirim vardır.
Benim mi?
Hı hı.
Demir.
Vardır inşallah Rahmi.
Oo, kırk iki tane ya.
Ha tamam yapsana bana yap.
Lafı mı olur?
Tamam yapacağım.
Buluşursak sana sana yaparım. İlk önce buluşalım.
Tamam tamam ben yolu hatırlıyorum, gel gel.
Ben sana demirle bir şeyler.
Bataklığa kadar geleceğim, bataklıktan sonra sen beni oradan alırsın.
Ya bataklık neresi arkadaş?
Oğlum bak tamam gel, tamam gelme sen. Gel gelme.
Ben köyün etrafında böyle dolaşayım benim ismim görünsün diye.
Creeper geliyor ya. Creeper geliyor.
Aa, saman var. Aa, bunlar at şey yapabiliriz. Gel.
Ya oğlum tamam sonra düşün şöyle şeylere. Ha bataklık tamam. Net buldum köyü kanka tamam. Şimdi geldi aklıma yol. Ezberlemiş.
Ben sandık yapacağım kendime.
Aa ben burada ölmemiş miydim? Bir dakika bir dakika ben sanki burada öldüm.
Sabah oluyor yavaş yavaş. Sandık yapacağım kendime. Kendime sandık yapmalıyım arkadaşlar. Aa.
Bu oyunda köpek balık var mıydı?
Bu oyunda köpek balığı yok. Sanmıyorum.
Yüzüyorum şu an.
Ya oğlum table'ım var mı benim?
Eşyalarımı aldım.
Yapayım bir tane. Çok açılma yavaş. Diorit. Buna ihtiyacım yok. Bunu atayım.
Aha buldum köyü galiba.
Atamıyorum ya.
Köyü galiba buldum. Rahmi hangi taraf? Rahmi. Bu taraf mı sence, bu taraf mı sence? Rahmi.
Hı.
Bu taraf olabilir.
Bataklıktan ileri geçince köy bulunuyordu. İnşallah yemeği vardı değil mi? Geldiğimde yani yemek arayacağım sana.
Yemeğim vardır. Tabii canım olmaz mı? Şimdi arkadaşlar kendime şey yapacağım.
Oraya hep full ağaçlı lan. Full ağaç.
Kendime ne yapacaktım ben? Hmm.
Ben bulamıyorum ya. Sen kapının önüne şey bırakmışsın.
Kalkan şey falan. He, sandık yapacaktım doğru.
Kapının önüne toprak bırakmışsın.
Arkadaşlar kuzenim şu an hala beni bulamadı. Bulur diye düşünüyorum. O yüzden onu aramaya çıkmıyorum fazla. O yüzden şimdi yani bulu, beni bulur diye düşündüğüm için onu aramaya çıkmıyorum fazla.
Aynen bulurum.
Ama şu an bulamadığını an-, bulamadığını tam anladım. Bulamıyor, şu an bulamıyor beni.
Ha buralar nereye?
Sesleneyim Yus Tuncay. <laughs> Öyle sesi be.
Eşek gördüm lan. Eşek gördüm eşek.
<laughs> Eşek mi? Geliyorum.
Yanımda şu an ha.
Geliyorum lan.
Eşek yanımda şu an.
Yanında mı?
Hı hı.
Aa, Creeper var, mağara da var.
Oğlum tam yanımda lan. Konuşuyor şu an. Aa, aa, diyor.
Tuncay'ı aramaya geliyorum.
Konuşmaya çalışıyor. İsmini ne koydum biliyor musun?
Ne?
Rahmi. Sensin.
<laughs>
Oğlum ben neredeyim?
Tuncay.
<laughs>
Tuncay. Sesime gel.
Ya alıp git.
Ha, bataklık. Ha, burası. Tamam, gel oraya.
Anca mı geliyorsun?
Oğlum ben ne bileyim bataklığımı. Gel buraya çabuk.
Oğlum ben...
Aa, köy buradan görünüyor, iyi.
Aa, bataklık iki saat orada. İşte diyorum ya sana bataklık. Oy oy oy. Üç canım kaldı. Ve açım.
Dikkat et, dikkat et. Ben sana yemek veririm.
İnşallah.
Dur pişireyim buraya. O fırın koyacağım, pişireceğim. Seni burada bekliyorum.
Koyun kardeş seni öldürmek zorundayım.
Sana yemek pişireceğim.
Çünkü çünkü çünkü. Şiller. Oğlum bataklığa gel ya.
Bataklıktayım zaten. Aa.
Ben bataklıktayım şu an. Bataklık bataklık.
Oğlum kömürüm şeyde lan, köyde. Olsun, pişmiş şey var bende.
Aa buldum. Toprak kas. Yukarı yukarı çık, ben de oraya geleyim.
Ha.
Aa ben çıkayım, sen beni görer misin?
Aynen, daha iyi olur öyle. Yap bakayım.
Ben çıkayım, yirmi beş tane toprağım var benim.
Tam çık. Görürsem gelirim.
Çıkayım mı yukarı doğru? Biraz daha ilerleme var.
Benden çok uzaktaysan göremem.
Ya o kadar değil.
Aa, gördüm gördüm, gel lan gel.
Yemin et.
Aha.
Hani?
Oğlum çık. Bak yanına geliyorum bak.
Yukarı çıkıyorum bekle.
Oğlum görüyorum, bu önümdesin.
Ha orada mısın?
Köy burada, gel.
<laughs> Nerede?
Köy burada, beni takip et.
Ha nerede? Ha oradaymış. Hele şükür ya Rabbi.
Görüyorsun değil mi?
Hele şükür.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi kuzenimle en son buluştuk. Oğlum bir an bulamayacağım beni sandım.
Ya.
Canım arkadaşım. Sinirden sana vurmak istiyorum.
Evet. <laughs> Vurma lan.
Oğlum bana yemek ver ya. Koşamıyorum ya.
Tamam al.
Ver bak tavuk.
üç tane balık veriyorum. Aa, pişmiş şey veriyorum, pişmiş.
Pişmiş tavuk yok. Bir tane de yetmez bana.
üç tane de balık veriyorum.
Aferin sana.
Ama bunlar pişmemiş yalnız ha.
Tamam.
<laughs> Balıklar pişmemiş bildiğin çiğ.
O pişmiş ki valla. O pişmemiş. Ama yine de bayağı doyurdu karnım. Yes! Oğlum bana zırh yap.
Evet sonunda.
Ayıp ediyorsun var ya.
Ama arkadaşlar bölümü burada bitirelim. yirmi dakika falan çekmişiz. Bir dahakine devam edeceğiz arkadaşlar kaldığımız yerden bizzat.
Minecraft.
Sizin için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olabilirsiniz.